Hepinize merhaba. Bugün birlikte kutu açılımı yapacağız. Sanatsal kırtasiye alışverişimi birlikte inceleyeceğiz. İlk olarak şunu söylemek istiyorum ki küçük bir kaza geçirdiğim için elim dikişli ve bu şekilde bandajda. Umarım kötü görünmüyordur çünkü bir süre videolarla sanırım bu bandajla devam etmek zorunda kalacağım. Kötü görünüyorsa özür dilerim arkadaşlar ama aksilik oldu işte, talihsiz bir kaza. Aslında çok büyük bir alışveriş yapmadım. Küçük bir alışveriş yaptım ama çok istediğim bir şey aldım. Sizle de onu paylaşacağım. İlk olarak şöyle akrilik boyalardan başlayayım arkadaşlar. Bunların rengi aşırı tatlıydı ve çok sevdim, çok uyumlu buldum. Bu yüzden almak istedim. İhtiyacım vardı değişik renklere. Bu da her zaman kullandığım çok böyle kremsi keten rengi. Bunu ürünlerimi yaparken kullanıyorum. O yüzden ihtiyacım olduğu için şöyle 3 tane akrilik boya aldım. Daha sonra bu yağlı pasteli görünce gerçekten ah kalbim dedim, vuruldum birden arkadaşlar. Çünkü ben pastel boya çok seviyorum ve daha önce Derwent'in bir yağlı pastelini almıştım profesyonel pastel boya diye ama hiç memnun kalmamıştım. Şimdi ben bu markanın defterlerini kullandım daha önce ve markanın güzel olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu da şans vermek istedim ve profesyonel olduğunu düşünüyorum pastel boyanın da kaliteli olduğunu düşünerek aldım. Bu şekilde 16 renk olması da cazipti bence. Çünkü bu kutuda böyle bu boyda olanlar genelde 12'li oluyor. Böyle 16 renk. İçindeki renkler de benim çok hoşuma gitti. 16 renk olduğu için böyle ten rengine uygun renkler var. İşte portre yapılabilecek renkler var. Hem de canlı renkler de var. Çok sabırsızım aslında bunu kullanmak için. En kısa zamanda bunu kullanarak bir video çekmek istiyorum, yağlı pastel kullanarak. Umarım beklediğim sonucu alırım. Görüntüsü şu anlık çok güzel, çok hoşuma gitti. Şöyle bir fırça aldım arkadaşlar. İnce bir fırça istiyordum ama ince fırçaların ucu ve kıl yapısı kalın olunca hiç güzel olmuyor. O yüzden bunu biraz zor buldum. İnce yapılı bir fırça arıyordum. Kıl yapısını da hani internetten aldın, Eylül nasıl anladın, elledin mi, uydurma diyebilirsiniz ama hani görüntüsünden bence anlaşılıyor kıl yapısının nasıl olduğu. Şöyle markasını da göstereyim.
Bu fırçayı da detaylandırma yaparken çok kullanacağımı düşünüyorum. Bu yüzden kullanışlı olacak. Fiyat olarak 12 lira. Fırçaların çok pahalandığını bu fırçayı ararken fark ettim. Bu kadar pahalandıklarını bilmiyordum. Bu yüzden uygun diyebilirim. 12 lira en uygunuydu. Şöyle bir tane kutulu hamur silgi aldım. Böyle kutulu olması çok hoşuma gidiyor benim ama hem kutusunu hem silgisini hobi olarak kaybediyorum. Düzenli olarak hamur silgi kaybettiğim için hamur silgi aldım yine. Bu şekilde. Bir insan niye sürekli hamur silgi kaybeder bilmiyorum ama gerçekten sürekli kaybolduğu için alıyorum. Bir de şöyle çok kullandığım bir karıştırma kalemi aldım. Beyaz kalem. Lyra'nın bir ürünü. Bu Rembrandt serisinin diğer kuru kaleminden farklı aslında. Yağlı seriden. Bu serinin set halini bulamadım. Bir videomda da bahsetmiştim. Eğer biliyorsanız set halini bana atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu yağlı olduğu için çok memnun kalıyorum ama setini bulamadım. Böyle tek bir şekilde beyazını alıyorum genel olarak. Şöyle bir kreatör aldım. Rich markasının kreatörü olduğunu bilmiyordum ama markaya güvenerek güzel olduğunu düşündüm. Aldım. Bu ne işe yarıyor derseniz hem kalem açmakta çok işe yarıyor hem de ince detayları kesmekte bayağı işe yarıyor. İşte kağıt, hamur falan her şeyi bununla kesebiliyorum. Bir de şimdi kilden ürünler yaptığım için çok işimi görecekti bu. O yüzden bunu almak istedim. Bayağı ihtiyacım vardı. Şimdi denemek için sabırsızlandığım bir ürünü gösteriyorum son olarak. Bu brush pen kalemler. Hemen şöyle açıyorum paketini. Evet arkadaşlar, tüm malzemelerimi tanıtıyorum videomda Artzone marka brush penleri denemek istediğimi söylemiştim. İzlediyseniz belki hatırlıyorsunuzdur. Çok heyecanlıyım denemek için, çok merak ediyorum. Brush pen'in özelliklerini anlattığım, markerla farklarını anlattığım bir video da çekeceğim. Ama bu videoda bu kalemleri sizlerle incelemek istiyorum. Kutusu bu şekilde. Şöyle 3 tane kilidi var. Burayı açalım ilk önce. Ben 24 renk almayı tercih ettim. Daha fazlaları da vardı, daha farklı modelleri de vardı. Ama deneme amaçlı aldığım için hem uygun fiyatlı olsun istedim, hem de deneyeceğim için az renk almak istedim.
Kutusu bence çok tatlı. İçindeki renkleri de yeterli buldum. Her tondan azar azar var bence. Ama ben yine de bu kalemleri koymak için ve bu kalemler daha pratik ürünler olduğu için direkt çantama atıp pratik bir şekilde yanıma almak istediğimden dolayı böyle bir çanta aldım. Bu çanta arkadaşlar 24'lü kalem alıyor. Tam da benim aldığım brush penlere uygun olduğu için denemek istedim. Şimdi brush penleri buraya beraber kalemleri kalemliğe yerleştirelim ve incelemesini yapalım.
Dizeceğim.
Şöyle renk skalasını bozmadan sırayla yerleştirmeyi düşünüyorum. Üçer üçer. Bu şekilde görüntüsü. Fırça uçlu zaten. Bir tarafı böyle. Diğer tarafı da şu şekilde çizim kalemi tarzında ince uçlu. Arkadaşlar bu şekilde kalemliğin içine yerleştirdim. Herhangi bir cırt cırtı ya da bağlama yeri yok. Bu şekilde bırakıyorsunuz. Duruyor yani, çok da şey değil. Belki de şöyle geçirilebilir. Bu şekilde. Bu açıdan biraz sevmedim. Yani hani biraz böyle bağlantı yeri olmalıydı bence burada. Bir de bir kötü özelliğini daha söyleyeceğim. Bu şekilde yerleştirdim ben ama buradaki dikişler çok sık. Kalemlerin üçer üçer yerleşmesi gerekiyor 24'lü bir seti alabilmesi için. Ama 24'lüden daha az bence renk alabildiği sayı. Bakın böyle birazcık gerildi. Böyle olacağını tahmin etmemiştim. Arkadan göstereyim. Bu şekilde dikişlerini açmam gerekiyor. Dikişlerini açıp kullanacağım galiba bunu. Çünkü çok sıkışık oldu kalemler ve bu şekilde rahat alıp koyamayabilirim. Bakın mesela gelmiyor kalem ve bu çok kullanışsız bir durum olur. Bu yüzden biraz dikişlerini gevşetmeyi düşünüyorum. Yoksa görüntüsünü ve kullanım şeklini çok beğendim ama dediğim gibi bayağı sıkı dikmişler. 24 rengi çok zor aldı. Dikişlerini gevşettim arkadaşlar. Çok daha iyi oldu. Az önce ne kadar kasıyordu. Şimdi bayağı güzel oldu. Ama yine de bu bir kullanım hatası. Yani ben dikişlerini genişletmek zorunda değilim sonuçta. Yine de kullanılabilir hale getirdim. Yaptığım alışveriş bu kadardı. İhtiyacım olan bazı şeyleri aldım. Dediğim gibi küçük bir alışverişti. Şimdi bu kalemleri beraber incelemek istiyorum. Bu kalemleri incelemek için bir çizim yaptım. Bakalım renkleri nasıl, kullanımı nasıl?
Bu çizimi öylesine kalemleri incelemek için çizmiştim ama karakteri o kadar beğendim ki en kısa zamanda başka bir çizimimde bu kurbağa çocuğu kullanacağım. Şimdi renklendirmeye geçelim. İlk önce gövdesinden başlayacağım. Şöyle açık renk bir yeşil alıyorum. Umarım göründüğü gibidir rengi. İlk başta uyguladığım zaman iz kalacağını düşünmüştüm. Ama daha sonra marker kalemde olduğu gibi izler yok oldu. Ve kurumasını beklemeden ton uyguladığımda gayet güzel boya kaldırdı ve ton oluşturdu. Bu açıdan beğendim. Tonlamasını ve iz bırakmaması güzel. Şimdi üzerinden sarı renkle geçeceğim ve karışım yapıyor mu bunu görmüş olacağız. İki boyayı üst üste uyguladığınız zaman bu şekilde bir kusma oluyor. Boyalar birbirine geçmiyor. Üstteki boya alttakini kusuyor. Şu an kötü durmuyor ama demek ki üst üste çok fazla marker kalem karışımı yapıyormuş gibi kullanmamak gerekiyor. Daha böyle keçeli kalemmiş gibi davranmak gerekiyor kaleme. Ürünün açıklama kısmında okuduğuma göre renkler sulandırılabiliyormuş. Yani bir sulu boya kalemi gibi suyla açılabiliyormuş. Bu yüzden ceket kısmında bu özelliğini kullanmak istiyorum. Mavi rengi sulandırarak kullanalım şimdi. Şimdi su uygulamasını yapıyorum. <laughs> Umarım güzel olur. Pek cesaret edemedim. Arkadaşlar yani görüyorsunuz sonuç bu. Acaba ben mi yapamadım, yanlış mı anladım diye tekrar baktım açıklamasına. Üstünde de yazıyormuş zaten. Suyla dağılabiliyor ama dağılmadı. Yani çok az bir renk incelmesi oldu. Böyle yayılmadı. Sonuçta hani akuarel kalem kullandım daha önce. Nasıl olacağını tahmin edebiliyorum az çok. Kesinlikle beklediğim sonuç olmadı ve boş yere kağıdım yıprandı. Şimdi sulandırdığım için kağıdı çok zor renk uygulayacağım. Aslında bu sulandırma özelliği çok cazip gelmişti bana ilk okuduğum zaman. Biraz da bunun için almışım. Yani bunu denemek için almıştım. Ama hayal kırıklığına uğradım. Uygulama ve renk olarak beğendim. Güzel görünüyor. Karışım olarak kötü ama yine de bu şekilde bir brush pen etkisi alabiliyorum kesinlikle ton olarak. Aynı markanın farklı fiyat aralığında bir ürünü daha var. Başka bir brush pen kalemi daha var. O biraz daha pahalı. Bu daha uygun fiyatlıydı. Ben de ilk deneme için uygun fiyatlı olanını tercih ettim. Ama öteki ürüne de şans vermek istemiyorum. Yani fiyatı daha pahalı, belki daha kalitelidir ama çok bir şey değişeceğini sanmıyorum kalite konusunda.
Aslında benim için önemli olan kalemin sululuk oranı ve pigmentiydi. Uç kısmı olarak sululuğu çok iyi, fırçası doku olarak çok güzel ve bu şekilde tonlama yapılabiliyor. Bir ton oluşturulabiliyor, yani renk direkt keçeli kalem gibi kağıda uygulanmıyor. Bu açıdan güzel. Brush pen'de sonuçta kalemi amacına uygun kullanmak gerekiyor. Amacına uygun mu? Evet, amacına uygun, yani güzel bir renklendirme kalemi. Ama sulandırılabilir olduğunu vaat ettikleri için, böyle bir özelliği olduğunu söyledikleri için bu beni hayal kırıklığına uğrattı sadece. Ceketin son hali bu şekilde olmuş. Evet, boya birazcık dağılmış ama beklediğim gibi bir sulu boya etkisi olmamış. Şimdi çok hafif bir şekilde mavi rengi uygulayacağım. Aslında kalemin güzel yanlarından biri uyguladıktan sonra ikinci kez kat geçtiğimde bana ton verebilmesi. Aslında önemli olan benim için buydu. Kalemin sulu yapısı ve pigmentiydi. Bu konuda bir sıkıntısı yok. İkinci kat attığımda ton vermesi de güzel bir özellik bence. Marker'a yakın oluyor bu şekilde olunca özellikleri brush pen'de. Şimdi bu kadar renk uyguladıktan sonra bir kez daha şans verip yine su uyguluyorum. Belki az renk gelmiştir, az mürekkep gelmiştir kağıda diye yeniden şans veriyorum. Dediğim gibi boya birazcık daha uygulandığında karışım çok daha iyi oldu. Az önce mürekkep az geldi belli ki. Şunu söyleyebilirim ki aslında sulandırılma amacı büyük ihtimalle rengi yumuşatmak ve boyanın pigmentini azaltmak. Bu olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle bir sulu boya kalemi gibi kullanım amacı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden boyayı yumuşatma konusunda iyi mi? Evet iyi. Şu cekette güzel bir doku elde ettik bence. Sonuçta boyayı yumuşatıyor mu? Evet yumuşatıyor ama kesinlikle bir akuarel kalem değil. Kalemlerin sululuk oranını ve pigmentlerini beğendiğim için bu kalemleri daha çok böyle yardımcı eleman olarak kullanmayı düşünüyorum. Marker'ın yanında renk katmak için, küçük detayları eklemek için kullanacağım. Fırça uçlu olması güzel bir özellik bence ve sulu olması. Bu yüzden markerla beraber kullanıldığında iyi bir sonuç çıkaracağını düşünüyorum ama tek başına bir daha böyle bir marker kalem performansında bir çizim yapmayı düşünmüyorum. Ceket kısmını sulandırdığım için çok yayılma oldu. Aslında kağıt tamamen kurumuştu ama artık orası inceldiği için büyük ihtimalle yayılma yaptı siyah renk. Şimdi beyaz kalemle birazcık detaylandırma ekleyeceğim.
Pantolon kısmında kalemin ince ucunu kullandım ve ince ucunu gayet başarılı buldum. Çizimin son hali bu şekilde oldu. İçime sindi mi? Aslında içime sinmedi. Doğruyu söylemek gerekirse birazcık çizimi kurtarmaya çalıştım. Markerla yapsam çok daha güzel yapardım diye düşünüyorum. Kalemleri yorumlayacak olursam ben kalemlerin fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle ortalama düzeyde bir ürün. Uç kısmı doku olarak bence çok başarılı. Çok yumuşak ve sulu bir dokusu var. Pigment olarak da çok pigmentli ve güzel renkleri var. Bence bu açıdan başarılı bir ürün. Kalemin ince tarafı ise ince uçlu kaliteli çizim kalemlerinden hiçbir farkı yok. Ben çok beğendim. Fırça uçlu tarafından çok daha güzel ve ince uçlu kısmı ile çok güzel çizimler yapılabilir ve detaylar eklenebilir diye düşünüyorum. Ben brush pen kalemleri merak ettiğim için almıştım ve merakımı gidermek için de uygun fiyatlı ortalama bir ürün almayı tercih ettim. Daha kaliteli bir brush pen alır mıyım? Bence almam. Onun yerine farklı çeşit marker kalemleri denemeyi tercih ederim. Bu kalemleri aldığım için kesinlikle pişman değilim. Hem her alanda kullanabileceğim küçük detaylar ekleyebileceğim bir çizim kalemi, hem de vloglarımda hızlıca pratik bir şekilde yanıma alıp çizim yapabileceğim bir kalem. Hem de brush pen hakkında merakımı giderdi. Benim videom bugünlük bu kadardı. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İstediğiniz video içeriklerini ve incelememi istediğiniz kalemleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.